Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 8. sınıf elektriklenme konusundaki elektrik yükleri ve elektroskopla ilgili biraz konuşacağız ve elektroskopu tanıyacağız. Biraz da küçük deney yapacağız. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz elektriklenme konusunda iki tane yük vardı. Artı ve eksi yükler. Artı yüklerin fazlalığı pozitif, eksi yüklerin fazlalığı negatif yük oluşumuna sebep oluyordu. Biz doğada cisimleri kendimiz elektriklendirebiliyoruz, nötr cisimleri. Yani cisimleri biz 3 yolla elektriklendirebiliriz. Sürtünmeyle elektriklenme, dokunmayla elektriklenme ve etkili elektriklenme yapabiliyoruz. Doğada elektroskop dediğimiz bu cihazla biz hangi cisimlerin hangi yüklerle yüklü olduğunu ve yüklerinin miktarının ne kadar olduğunu bu elektroskop dediğimiz cihazla bulabiliyoruz. Şimdi karşımda iki çeşit elektroskop var. Burada görmüş olduğunuz gibi havayla teması genel anlamda kesilen bir teleskop ve aynı zamanda normal elektrik kullanarak topuzuna dokunduğumuz zaman hareketi sağlayan normal başka bir elektroskopumuz var. Biz elektroskopa baktığımız zaman elektroskop iletken bir topuzdan, iletken bir çubuktan, telden ve yapraklardan oluşuyor. Ama ayağımız bizim yalıtkan olmak zorunda. Çünkü toprağa temas ettiği için gelen yüklerin toprağa geçmesini engelliyoruz ve bu şekilde de nötr olmasını engelliyoruz. Burada elektroskopumuz gördüğünüz gibi yaprakları kapalı olduğu için nötr halde bulunuyor. Biz cisimleri birbirine sürterek ya da dokundurarak elektriklendirebiliyorduk. Şimdi biliyorsunuz yün ile ebonit çubuk, cam çubuk, cam ile de aynı zamanda ipeksi ipeği dokundurduğumuz zaman elektriklendirme gerçekleştirebiliyorduk.